Yeter. Yetmez mi? Bayağı yaklaştırdık zaten.
Geleneğiyle, göreneğiyle büyüdüm. Ve bu gelenek görenekleri, bu yazdım, yazıyorum.
Dereotu var mı? Tamam ver.
Evet, dereotu şeye girecek.
Yemek kültürü deyince etrafında, yer sofrasında toplanır, şükürle, duayla yemeğe başlar, bereket dedem savaş anılarını anlatır, babaannem de yaşanmışlıklarını.
Enginar içinde. Nane yok mu?
Benim öğretmenim, benim öğretmenim tarif ettiği kadar vermiş olduğu öğütlerle de hem kalbimde hem de kulağımda yer etmiştir. Varsa aç kalmaz, inciri varsa zengindir. O ne demek babaanne dediğimde? Babaannedir. Zeytinyağı ise her derde devadır. Çıkarsın bahçeye, bir bağ ot toplarsın, haşlarsın ve üzeri hayatı boyunca onun parasıyla, incir parasıyla okutulur. Babaannem savaş görmüş kadındı. Bırakmamışlar. Babaannemin her anlattığı dedim ya, benim kulağımın küpü oldu ama bir anısı hem kalbim. bin dokuz yüz otuz yedi Atatürk Ege manevraları için Aydın'a doğru gelir. Ancak tren Ortaklar'da kalır. Ortak e, meydanı daha önce incelemek üzere Hıdır Bey onu karşılar, yaveri karşılar. O kadar memnun kalır ki, ki tepe yolu çok berbattır. bin dokuz yüz otuz yedi yıllarının yokluğunu düşünecek olursak, o yoldan Atatürk'ün geçmesi yol yaparlar. Kadınlarına gelince, bunun içinde babaannemde et o zaman için en fazla tavuk vardır ve tavukları keserler. Atatürk'e ekşili tavuk hazırlarlar. Aslında ekşili tavuk bizim düğün yemeğimizdir. Ellerinde ve olmazsa olmazı ekşi Atatürk yer ve çok beğenir. Bunun üzerine yaverine der ki, derhal bir teşekkür mektubu yazın. Bunu her zaman okurlar. Ne zamana kadar? Aydın Büyükşehir olunca Hıdır Bey de teşekkür mektubu yazdığı tek yemek ekşili tavuktur. Bugün burada olmak üzere, Ali Sami Bey olmak üzere sizlere de emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Sayın bölge kültürünü yansıtmada önemli rol oynadığı bilinen yöresel yiyecek ve içeceklere yönelik sürekli köklü ve zengin bir mutfak kültürüne hem de çeşitli hikayeleri olan yemeklere sahiptir. Hikayeler, olayların gelecek nesillere aktarımını sağlayan bir iletişim aracı.
Kültür turizmi, ekoturizm, spor turizmi, termal turizm gibi gastronomi turizmi de artık tüm dünyanın ilgisini çekmeye başladı. Türk mutfağı oldukça zengin ve Türk mutfağının en iyi şekilde tanıtılması adına Kültür ve Turizm Bakanlığımızın koordinasyonunda ilgili meslek kuruluşlarıyla birlikte belirli çalışmalar ortaya konuyor. Aydın ili de gastronomi alanında önemli potansiyelleri olan ve bu alanda kendisini geliştiren ve değerlere sahip olan bir il ve bu değerlerin tanıtılması ve tüm dünyayla paylaşılması adına da yapılması gereken çalışmalar var. Gastronomimizi bir kitap haline getirmek ve Aydın Gastronomisi adı altında belirli değerlerimizi bu kitapla tüm Türkiye ile dünyayla paylaşmak. Aydın'ın bu potansiyelini de biz ekonomik anlamda daha iyi bir kazanca dönüştürmek adına hep birlikte hareket edeceğiz. Tabii meslek liselerimiz, üniversitemizin turizm fakülteleri, yüksekokulları bu alanda nitelikli insanları yetiştirme bakımından önemli gayret içerisindeler. Temennimiz nitelikli insan gücüyle yerel lezzetleri ulusala ve uluslararası alana taşıyabilmek adına bu tür faaliyetlerimize bundan sonra da devam edeceğiz. Gastronomi turizmi noktasında özellikle seyahat acentelerinin bu bölgeye belirli turlar düzenlemesi, bu noktada gastronomi belgesi almış işletmelerimizin sayılarının artırılması, özellikle belirli şeflerin tanınırlığının daha üst noktalara taşınması hem bölgemizin tanıtımına hem de bölgemizdeki gastronominin herkes tarafından bilinmesine önemli katkılar sağlayacaktır. Ben bu etkinliğimizin de Aydın gastronomisinin tanınmasına katkı sağlamasını diliyorum. Türk mutfağının tanınmasına katkı sağlamasını diliyorum.
Burada eski yörelere ait yemekler yapılıyor. Ben ekşili tavuk yaptım. Ee, babaannemizden, dedelerimizden, atalarımızdan kalan yemekleri yapmak güzel bir şey. Yani Atatürk bize emanet etti burayı. Yani biz de ona göre unutmamak için yapıyoruz işte elimizden geldiği kadarıyla. Teşekkürler.
Burada yaptığımız, sergilediğimiz yemekler Türk yöresine ait eski tarz yemeklerimiz. Arkadaşlarımız belirli alanlarda bölüştürdük, yemeklerimizi yaptık. Ee, ve benim yaptığım yemek ise zerde tatlısı. Fatih Kanuni Sultan Süleyman'dan kalan torunda, e, sünnet olan çocuklarına yaptırdığı şifa olsun diye yapılan bir tatlımızı anneannelerimizden, babaannelerimizden, eskiden kalan yörelerimizden, tariflerimizle onlarla bir yemek çıkartmaya çalıştık sizler için. Güzel şeyler hani mesela burada beş çeşitli bir yemeklerimiz var. Zerde tatlımız var, e, nohut pilav, e, ekşili tavuğumuz var, enginar yemeğimiz var. E, bu yemekleri eski yörelerden tariflerle hazırladık sizler için.
Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında Aydın Valiliği Koordinasyonu'nda Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzce düzenlenen etkinlikte öğrencilerimizin Aydın mutfağını, Türk mutfağını sergileyerek buradaki misafirlerimize ikramlarını sundular. Özellikle Türk mutfağının gelecek nesillere aktarılması, tüm dünyaya tanıtılması adına bu tür etkinlikleri önemsiyoruz. Amacımız Türk mutfağının tüm dünya tarafından bilinmesi ve gastronomi turizmden Türkiye olarak daha fazla pay alabilmek. Özellikle Aydın Valiliği olarak Aydın gastronomisini bir kitap haline getirdik ve geçtiğimiz yıl bunu düzenlediğimiz bir etkinlikte tüm Türkiye ile paylaştık. Amacımız Aydın'ın bu lezzetlerinin tüm dünya tarafından bilinmesi ve Aydın'ın gastronomi turizmden daha fazla pay almasını sağlamak.
Okulumuzun yöneticilerine birer plaket takdim edecektir.
Bugün Türk mutfağını kutlama etkinliğinde birlikteyiz. Bizim çıkış noktamız Türk mutfağı. Biz, ben uygulama bilimler hocasıyım ve öğrencilerimize özellikle Türk mutfağıyla ilgili şöyle bir e, sunumda bulunuyorum, söylemde bulunuyorum. E, eğer siz yurt dışında bir yerde bu işi icra edecekseniz bir İtalyan mutfağıyla yapmayacaksınız. İtalyan mutfağında İtalyan şef çalışır. Türk mutfağında Türk şef çalışır. Ve özellikle lokal lezzetlerimizi, yerel lezzetlerimizi, yerel ürünlerimizi, mutfağımızı unutmadan E, bunu öne alarak, bunu geliştirerek, ev mutfaklarındaki yemekleri ortaya çıkararak kendi işletmelerinde sunmalarını önemli söylüyorum.
Aydın sağlıklı yaşam kentidir. Uzun yaşayan insanların memleketidir. Bunun sırrı zeytinyağımızda ve burada bulunan otlarımızdan ileri gelmektedir. Bugün burada toplanmamızın nedeni e, sandıkta kalan annelerimizin, babaannelerimizin yemeklerini günümüzde burada bulunan misafirlere aktarmaktır. Teşekkür ederim.
E, yuvalama çorbası ve enginarlı e, kızartma yaptık. E, atalarımızdan öğrendiğimiz bir şey ve burada öğrendiğimiz bir şey. Bunları gelecek nesillere aktarmaya çalışacağız.